Merhaba arkadaşlar. Projemize devam ediyoruz. Şimdi projemizin arkadaşlar bu alt kısmına bir kabartma bordür yapmak istiyorum. Bunu da Follow Me aracıyla yapacağım arkadaşlar. Önce burada kabartmak istediğim yüzeyi bu kapı kenarından çıkarabilirim. Dikdörtgen aracımla zoom yapıyorum iyice. Tam bu köşeye bir dikdörtgen çiziyorum buraya. Yaklaşık boyu 500 mm olsun. Genişliği de 50 mm. Evet. Yani 50 santim yüksekliğinde 5 santim genişliğinde bir dikdörtgen çizdim bu yüzeye. Artık bu yüzeyi kabartabilirim bu şekilde. Fakat buradan itibaren geçime daha çok izin vermiyor. Hatta ben bu yüzeylere komple bu şekilde dolaşmak istiyorum. Bunu kolayca yapmak için arkadaşlar bu çizimi yaptıktan sonra dikdörtgeni bu yapacağım kısımları seçiyorum. Bu kenar, shift'e basıyorum, bu kenar, shift'e basıyorum, bu kenar, shift'e basıyorum, bu kenar. Yüzeyi seçtim yanlışlıkla. Tekrar tıklayarak çıkıyorum. Buraya basıyorum, bu kenar. Buraya basıyorum, bu kenar. Ve buraya basıyorum, bu kenar. Evet. Bu kenarları izleyerek arkadaşlar bu kabartmayı yapmasını istiyorum. İşte bunu Follow Me aracıyla yapıyorum arkadaşlar. Evet. Buraya tıkladığımda bu yüzeye tekrar geri alıyorum. Bu yüzeye tıkladığımda arkadaşlar şimdi tekrar yapmadı çünkü çıktım. Tekrar gösteriyorum. Bu yüzeye bir dikdörtgen çiziyorum. 500 noktalı virgül 50. Evet. Şimdi takip edeceği yüzeyin kenarlarını çiziyorum. Belirliyorum. Shift'e basıyorum. Çizgileri tıklıyorum arkadaşlar. Evet, yüzeyi tıkladım. Yanlış tıkla. Bir daha tıklayıp geri alıyorum. Evet, Shift'e basılı tutuyorum bu arada. Evet. Şimdi Follow Me aracıyla yüzeyi zoom yapıyorum. Yüzeye tıkladığımda otomatik olarak tüm işaretlemiş olduğum yüzeyi dolaşmış oluyor.
Evet. Daha önceden şu çizgimizi silebiliriz artık. Daha ihtiyacımız kalmadı. Şurada bir çizgi var, bunu da silelim. Evet, boya aracımızı kullanıyoruz arkadaşlar. Tıkladığımızda böyle bir kısım açılıyor bize. Bize daha çok materyal kısmı gerekiyor. Buradan istediğimiz bir rengi seçebiliyoruz. Örneğin ben böyle bir renk seçtim. Hangi yüzeyi tıklarsak arkadaşlar o yüzeyi boyuyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Bu yüzeyi boya değil de arkadaşlar başka bir materyallerde kaplayabiliriz. Örneğin ahşap. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ahşapta kaplayabiliyoruz. Örneğin ben bu ahşabın rengini değiştirmek veya dokusunu değiştirmek istersem Edit menüsünden arkadaşlar rengiyle bu şekilde oynayabiliyorum. Veya bu şekilde renk verebiliyorum. Veya buraya bir ölçü girerek örnek veriyorum 1000. Evet. Bu şekilde dokuyu daraltıp genişletebiliyorum. Arkadaşlar yine çatı kısmını da buradan çatı dokusuyla döşeyebilirim. Evet. Örneğin buradaki dokuyu buraya aktarmak istersem arkadaşlar alt tuşuna bastığımda arkadaşlar buradan bir doku örneği alıyor. Ve yine diğer taraflara bu doku örneğini aktarabilirim. Evet. Bu alt kısmı taş yapmak istiyorum. Stone. Nasıl bir taş yapacağımı buradan seçiyorum arkadaşlar. Mermer, marble.
Evet. Pencere çerçevelerimi boyamak istiyorum arkadaşlar. Şu anda grup olduğu için tüm yüzeyi boyayacaktır. Bir renk seçiyorum. Arkadaşlar grup olduğu için tüm yüzeyi boyar. Fakat ben pencere içlerini farklı renge boyamam için bu şekilde grubu patlatmam gerekiyor arkadaşlar. Explode yapmam gerekiyor. Böylece grup artık parça parça oldu. Bu şekilde cam kısımlarını da farklı renge boyayabilirim. Veya pencere kısımlarını. Çerçeve kısımlarını biraz daha koyuya boyuyorum. Ve cam kısımlarını da arkadaşlar camla kaplayabilirim. Select kısmından arkadaşlar glass. Evet. Veya siz de daha güzel olmasını istiyorsanız beyaz yapabilirsiniz çerçeveyi. Evet. Önce grup olarak boyarsanız arkadaşlar daha kolay. Tek tek boyamakla uğraşmazsınız. Önce grup olarak boyayın. Örneğin grup olarak boyayın. Sonra grubu patlatın, explode yapın. Ondan sonra özel alanlara boyayın arkadaşlar. Bu işinizi daha çok hızlandırır. Bu şekilde diğer pencereleri de ve kapıyı da boyayabilirsiniz. Kolay gelsin. Arkadaşlar projemizi kaydetmek için daha sonra devam edeceksek veya proje dosyasını göndereceksek eğer Save As kısmından projemizi kaydedebiliyoruz.
Projemiz çalışırken arkadaşlar SketchUp bunu otomatik olarak zaten kaydeder. Eğer yanlışlıkla programı kaydetmeden kapatırsanız SketchUp uzantılı bir dosyada tekrar bu projeyi açabilirsiniz. Veya SketchUp açılırken bu projeye devam etmek istiyor musunuz diye zaten size sorabilir. Ama bu projenizi birine göndermek isterseniz arkadaşlar bunu Save As kısmından halledebilirsiniz. Veya bunu bir fotoğraf olarak çekmek ve göndermek istiyorsanız arkadaşlar önce sahnemizi ayarlıyoruz. Örneğin bu sahneden ve bu açıdan çekmek istiyorum, bu uzaklıktan, bu yakınlıktan. Bunun için de arkadaşlar Export kısmına geliyoruz arkadaşlar. Export'tan 2D model olarak bu şekilde Options arkadaşlar, Options seçeneğinden kalite seçeneklerini yapabiliriz arkadaşlar. Ve export edebiliriz. Bu şekilde masa üstümüze dosyamız aktarılıyor. Ya da arkadaşlar bu modelimizi 3 boyutlu model olarak kaydetmek istiyorsa veya işte bir yazıcıda üretmek, basmak istiyorsa arkadaşlar yine bunu export'tan 3D model olarak kaydedebiliriz. İşte yazıcımızın formatı neyse buradan da format değişikliği yapabiliriz. Genelde obje formatı olarak bulunuyor. Export ediyoruz yine. Evet. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.